Merhabalar, 2021 Ocak ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. 28 Ocak'ta Aslan Burcu'nun 9 derecesinde Ay Aslan Burcu'nda, Güneş Kova Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunay 13 Ocak'taki yeni ayın tamamlanması gibi bir etki tabii ki hayatımıza sunuyor. Ve bu dolunay Mars ve Uranüs Boğa'daki Mars ve Uranüs'e bir T kare oluşturuyor. Odak noktasında Mars ve Uranüs var Boğa burcunda. Dolayısıyla yine Boğa burcu alanımız güçlü bir şekilde etkileniyor. Sabit kareler, T kareler, sabit burçlardaki değiştirmek istemediğimiz şeylerin değişmesi gerektiği dönemleri bize hatırlatır. Çünkü sabit adı üzerinde bizim olduğu gibi tutmak istediğimiz konular. Aslan öyle, Kova öyle, Boğa burcu öyle ve odak noktasında Boğa burcundaki Mars Uranüs var. Dolayısıyla yine bizim Boğa burcu alanımız güçlü bir şekilde bir sarsıntıya uğrayacak anlamına geliyor. Ve biz Boğa burcu maddi değerlerle ilgili hayatta kalmak için işimize yarayan her türlü maddi şeyle ilgili para olabilir bu. Arkadaşlarımız, yeteneklerimiz, bizi destekleyen her türlü şey o alanda bir sarsıntı yaşayacağız anlamına geliyor. Dolayısıyla bizim kendi geçimimizi sağlayacak, hayatta kalmamızı sağlayacak, özümüzdeki fark etmediğimiz, unuttuğumuz şeyleri keşfedip hayata geçirmemiz gerekiyor. Diyelim ki bu tabii pandemi sürecinde çok yaşanan bir şey. İşten ayrıldınız ve sizin uzun yıllardır çalıştığınız bir yerdi orası ve siz bir bağ kurmuştunuz diyelim ki hiç ayrılmayı dahi düşünmüyordunuz. Orada kalmak size huzurlu geliyordu, güvenli geliyordu. Fakat böyle bir etki aldığınız zaman haritanızda artık aynı durduğunuz yerde durmanız mümkün değil. Yerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Ve dolayısıyla siz kendinizde bakmanız gerekiyor. Benim bu hayatta başka ne yeteneklerim var? Başka ne kapılardan ben girebilirim? Ne sunabilirim hayata? Ve o kaynaklarda tabii ki kesinlikle sizde var. Diyelim ki ayrıldınız işten ve bir birikiminiz var.
Boğa burcunun genel yaklaşımı o birikime hiçbir şekilde dokunmamak, onu bir güvence olarak tutmak. Ama Boğa burcunun yapması gereken o biriktirdiği şeyi daha verimli hale getirerek ve bu nasıl verimli hale gelir? Bir hareket enerjisi gerekir verimliliğin, bereketin sağlanması için. Mesela para biriktirme konusu, o parayı siz bankada tuttuğunuz zaman o bir ölü paradır. Ama o parayla bir yatırım yaparak, mesela bir iş yeri açarak, başka insanlara iş kapıları açarak o parayı değerlendirdiğiniz zaman para büyümüş olur ve başka insanlara da faydalı olmuş olursunuz. Yani bankada duran paralar artık şu anda durmayacak anlamına geliyor. Bu tabii büyük bir krizle kayıp da olabilir bu para. Ama sizde gene o değeri, o hayatta kalmak için size gerekli olan güvence sağlayan kaynağın sizde olduğunu da hatırlatacağımız zamanlar aynı zamanda. Türkiye açısından baktığımız zaman bu Türkiye'nin güneşine kare yaparak büyük kare oluşturuyor ve güneş bizim ikinci evimiz, gene ekonomik durumumuzu temsil eden gezegen gökyüzünde. Güneşimize yaptığına göre bizim tabii ki bir ekonomik krizin ortasında olduğumuzu ve 13 Ocak'taki yeni ayda atılan adımların sonuçlarının görüldüğü zamanlar bunlar. Ve dediğim gibi Boğa burcunun odak noktada olduğuna göre Boğa burcu ve Aslan işin içerisinde, Kova işin içerisinde kendine yeterli olma. Çünkü Boğa'nın bir özelliği de kendine yeterli olma özelliği ve yardım istememe özelliği. Dolayısıyla bunu kırması gerekiyor. Türkiye'de dolayısıyla diğer dost ülkelerden ya da işte işbirliği yaptığı ülkelerden destek alabileceği bir dönemde olabilir. Ekonomik anlamda bize dışarıdan kaynak gelmesi gereken bir zamanda olabiliriz. Yani belli ki ekonomik süreçte şu anda acilen çözüm bulunması gereken zamanlardayız. Mars-Uranüs devrede ani krizleri getiriyor. Mücadele etmemiz gerekiyor. Geçim kaynağımızı sağlamak için uğraşmamız gerekiyor. Kaynaklarımızı geliştirmek için uğraşmamız gerekiyor. Mutlaka mutlaka yeni kaynak bulmamız gereken bir dönemdeyiz. Aslan işin içerisinde Kova. Aslan burcu tabii gururla ilgili bir burç. Bu dönemde ihtiyacı, hani boğanın ihtiyaçsızlık özelliğini bırakıp, aslanın gurur özelliğini bırakıp, tabii ki bu bırakıp derken hani kendi kişiliğine, özüne aykırı davranmak anlamında değil bu. Tabii ki itibarını koruyacak şekilde ama işbirliği yapılması gereken zamanlar olabilir.
Aynı zamanda Güneş bizim 3. evimizi temsil ediyor. İletişim, haberleşme, gazetecilik sektörünü temsil ediyor ve buralarda bir takım gene ani kararlar alınması gerekebilir. Sosyal medya ile ilgili, haber alışverişiyle ilgili, ulaşımla ilgili bir takım krizler gene yaşanabilir. Kazalar gibi dikkat edilmesi gereken bir dönem. Yahut yeni yaptırımlar, uygulamalar olabilir bu konularda. Türkiye açısından böyle. Dolunay esnasında Jüpiter Güneş'in yanında, Güneş Jüpiter'le Satürn'ün arasında. Tabii ki Jüpiter işin içerisinde olduğu zaman hem ılımlı doğasıyla bize şans getirecek, olayların daha yumuşak karşılanmasına sebep olabilecek. Ama aynı zamanda tabii Uranüs ve Mars'la kare içerisinde olduğu için de büyütebilir krizleri. Ama iyicil bir gezegen. Jüpiter ve Satürn'ün düzenleyicisi Uranüs Boğa burcunda ve onun da düzenleyicisi Venüs Oğlak burcunda, yanında Plüto var. Dolayısıyla şu anda Venüs'ün daha önce bize yeni ayda getirdiği o ılımlı enerji yanında Plüto ile birlikte olduğu için kullanamıyor, güçsüz durumda ve bir gene kayıplar, krizler gündemimizde. Dolayısıyla bizim bu dönemde hem kişisel haritalarımızda hem de Türkiye açısından baktığımız zaman gerçekten desteğe ihtiyacımız olan bir zamandan bahsedebiliriz. Kişisel haritalarımıza baktığımız zaman da 9 derecede gerçekleşiyor ve Kova, Aslan, Boğa ve Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burçlarının ilk 10 derecesinde gezegen ve noktaları olanlar güçlü bir şekilde etkileniyorlar. Tabii ki tam olarak yorum yapabilmek için haritaların tamamının değerlendirilmesi gerekir. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza olumlu bir şekilde katabiliriz.